Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve sahbihi ecmain. İyiliği emretmek, kötülükten alıkoymak. Ömer bin Abdülaziz, Allah ona rahmet eylesin, diyor ki, Allah belirli kimselerin işledikleri bir günah yüzünden kamuyu, herkesi cezalandırmaz. Fakat günahlar açıkça işlenir de kamu herkes tarafından buna karşı çıkılmadığı takdirde o zaman toplumun tümü cezayı hak etmiş olur. Ömer bin Abdülaziz, Hazreti Ömer'in torunu olduğunu biliyoruz. Allah ona rahmet eylesin. Ömer bin Abdülaziz yanlış bir şeyler görüldüğünde ona karşı çıkılmadığında toplumun tümünün helak olabileceğini söylüyor. İyi insanlar var. Namaz kılıyorlar, belki teheccüd namazına kalkıyorlar, hayır hasenat yapıyorlar. Devamlı insanların ve hayvanatın, hatta başka varlıklar varsa onların bile iyiliğini isteyen insanlar var. Ama sayıları yeterli gelmediği için, sesleri, solukları fazla çıkmadığı için Allah galip gelen kafir topluluklar, kötü topluluklar yüzünden diğer iyileri de helak edebiliyor. Anlatıldığına göre Yüce Allah Yuşa bin Nun aleyhisselama, ben senin kavminden kırk bin iyi kimseyle altmış bin kötü kimseyi helak edeceğim diye vahyedince Yuşa aleyhisselam kötülerin neden helak olacakları belli fakat iyilerin helake uğrama sebepleri nedir diye sordu. Yüce Allah da ona şu cevabı verdi. Çünkü o iyiler kötülere benim adıma öfkelenmediler, tersine onlarla birlikte yiyip içtiler. Şimdi bugün koronavirüsünden dünya çok zor durumda, muzdarip. Günümüz açısından değerlendirecek olursak bütün dünyayı saran bir hastalıktan bahsediyoruz. Her şeyin durma noktasına geldiği bir zaman dilimindeyiz. Sokağa çıkma yasakları var. İnsanlar sokağa çıkamıyorlar. Alışveriş yapamıyorlar. Camiler kapandı, Kabe kapandı, umre yapılamıyor, tavaf edilemiyor. İnsanlar camiye gidemiyor, cumaya gidemiyorlar. Cuma namazı sadece bildiğim kadarıyla savaş zamanlarında cuma namazı kılınmaz. Yani vakit namazları kılınamıyor, cuma namazları kılınamıyor. Bundan daha vahim bir şey var mı bir ülke açısından? Yani resmen savaş var gibi bir şey var yani. Küçücük gözle görünmeyen mahlukat virüslerle savaş halinde dünya. Bununla mücadele veriyor. İnsanlar ölüyorlar. Binlerce kişi öldü. Binler binler kişi bu vakada, bu hastalığa yakalandılar. Tedavi görüyorlar. Hastaneler yetersiz kaldı. Avrupa, Amerika kilitlendiler yani.
Türkiye'de rakamlar ne kadar doğru bilmiyoruz ama yani ben konuştum, bir tane cenaze hizmetlerinde bulunan bir şoförle konuştum. Ölü sayısı gerçek değil diyor. Yani çok daha fazla biz ölü veriyoruz diyor yani. İnşallah ölenler de şehittirler. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ölenler böyle salgın hastalıklarda, depremde, yangında bunlar şehit hükmündedirler diyor. İnşallah iman üzere ölenler şehittir. Lakin derecesi ne derece? Şehitlik de makam makam. Her derece arası beş yüz yıllık bir mesafedir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şimdi Allah için mücadele eden, Allah yolunda olan bir kimseyle ne bileyim sıradan bir hiçbir şey yapmayan bir sadece Müslüman bir kimse arasındaki şehitlik elbette farklı olur. Şimdi Çin biliyorsunuz Doğu Türkistan Uygurlulara zulmediyor. Doğu Türkistanlılara zulmediyorlar. Bir Allah'ın kulu çıkıp da Doğu Türkistan ne haldedir, niye bu insanlara eziyet ediyorsunuz diyen olmadı. Ama Suriye konusunda herkes işte bunlar bizim kardeşimiz, biz onların ensarıyız, onlar muhacirler. Neler söylendi, neler yapıldı. Kudüs dendi, Filistin dendi, Arakan dendi, Doğu Türkistan denmiyor. Şimdi biz de bunlarla beraber yiyip içmişler sınıfına giriyoruz. Biz onlara öfkelenmedik. Bu Allah'ın belası, Allah'ın vermiş olduğu bir gadaptır. Kim ne, yap, ne yaparsa yapsın, sonuçta sonuçları Allah var eder. Hastalık da olsa sonuçta Allah'ın elindedir yani bu. Musibetler kendi ellerinizle ettiğiniz yüzündendir diyor Cenab-ı Allah gene bu ayet-i kerimede. Şimdi biz Çinlilerle hala aramız iyi. Bu Doğu Türkistan ne olacak diyen yok. Uygurlara ne olacak diyen yok. E şimdi biz bunu yaparken bu sınıfa girmiyor muyuz? Allah adına öfkelenmediğimizden dolayı bizim de başımıza bunlar geliyor olamaz mı? Yani bir Allah'ın kulu çıkıp da demesi gerekmez miydi? Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz salat ve selam üzerine olsun şöyle buyurmuştur. Kendiniz öyle yapmasanız bile iyiliği emrediniz, kendiniz sakınmasanız bile başkalarını kötülükten alıkoyunuz. Tabii ki bu tehlikeli bir şey de olsa en azından bunu yap ki belki sana da sirayet eder demek istiyor. Yani başkasına söyleyip kendiniz yapmamanızla ilgili ayetler var ki kendiniz başkasına söyleyip de kendiniz unutur musunuz diye Allah'ın kızdığı, öfkelendiği insan tipleri var. Bunlardan olmayın diyor Cenab-ı Allah. Ama burada ne diyor? İyiliği emredin, kendin yapmasan bile iyiliği emret.
Kendiniz sakınmasanız bile başkalarını kötülükten alıkoyunuz. Şimdi belki seni de tetikler anlamında. Yani en azından o da bir iyiliktir. İyilik yap ki sana da sirayet etsin. Mesela İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine diyorlar ki bu zat yatsı abdestiyle sabah namazı kılıyor. Sabah namazına kadar ibadet ediyor anlamında. Söyleyince, halkın konuştuğunu duyunca İmam-ı Azam Ebu Hanife böyle bir şey yapmıyormuş. Onların hüsnü zanlarını duyunca mahcup olmayayım Allah'ın katında, huzurunda deyip bunu yapmaya başlıyor. Yani bazen bazı şeyler bazı şeyleri tetikler. Enes bin Malik'ten Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun şöyle buyurmuştur. Öyle kimseler vardır ki bunlar hayra anahtar ve şerre kilittirler. Buna karşılık öyleleri vardır ki bunlar şerre anahtar ve hayra kilittirler. Allah'ın hayrın anahtarlarını ellerine verdiği kimselere ne mutlu. Buna karşılık Allah'ın şerrin anahtarlarını ellerine vermiş olduğu kimselerin vay haline. Yani iyiliği emrederek kötülükten alıkoyan kimse iyiliğin anahtarı ve kötülüğün kilididir. Ve bu kimse müminlerdir. Nitekim Yüce Allah şöyle buyuruyor. Mümin erkekler ile mümin kadınlar birbirlerinin dostlarıdırlar. Allah onların aralarında iyiliği emrederek kötülükten alıkoyar. Onlar aralarında iyiliği emrederek kötülükten alıkoyarlar. Tevbe suresi yetmiş birinci ayeti kerimede. Buna karşılık kötülüğü emrederek iyilikten alıkoyan kimsenin tutumu münafıkların alametlerindendir. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Münafık erkekler ile münafık ikiyüzlü kimseler ile münafık kadınlar birbirlerinin parçalarıdırlar. Onlar kötülüğü emreder ve iyilikten alıkoyarlar. Tevbe suresi altmış yedinci ayet-i kerime. Emirül Müminin Hazreti Ali, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Amellerin en faziletlisi iyiliği emrederek kötülükten alıkoymaktır. Fasıka buğz etmek bir çeşit iyiliği emretmektir. Böylesi mümini desteklemiş, ona arka çıkmış olur. Buna karşılık kötülükten alıkoyan kimse de münafığın burnunu yere sürtmüş olur. Said'in Katade'den naklettiğine göre bir gün Mekke'de adamın biri peygamberimize salat ve selam üzerine olsun gelerek Allah'ın Resulü olduğunu ileri süren sen misin diye sordu. Peygamberimiz de ona evet benim diye cevap verince adam Allah'ın en sevdiği amel nedir diye sordu. Peygamberimiz adama Allah'a inanmaktır buyurdu.
İmanı billah. Adam peki sonra diye sorunca Peygamberimiz akrabalara yakınlık göstermektir buyurdu. Adam peki ondan sonra diye sorunca Peygamberimiz iyiliği emrederek kötülükten sakındırmaktır. Amellerin en üstünlerinden bahsediyoruz. Sonra adam peki Allah'ın en çok öfkelendiği amel nedir diye sordu. Peygamberimiz Allah'a ortak koşmaktır. Yani Allah yerine bir şeyleri koymaktır buyurdu. Adam peki ondan sonra diye sorunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem akrabalarla ilgiyi kesmektir buyurdu. Adam peki ondan sonra diye sorunca Peygamberimiz iyiliği emretmeyip kötülükten sakındırmamaktır buyurdu. Süfyan-ı Sevri, Sevri'ye göre komşularınca sevilen, arkadaşlar tarafından övülen bir abidi, yani Allah'a kul olmuş kimseyi görürsen bil ki o yağcı bir dal kavuktur. Abdullah bin Cerir'in babasından rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun şöyle buyurmuştur. Herhangi bir toplum aralarında günah işleyen biri bulunur da onu vazgeçirebilecekleri halde yaptıklarına engel olmazlarsa ölümlerinden önce mutlaka Allah'ın bir cezasına maruz kalırlar. Görüldüğü gibi Peygamberimiz burada güçlü olmayı şart koşmuştur. Yani iyiler üstün durumda oldukları takdirde ve kötüler kötülüklerini açıkça işledikleri zaman iyiler kötülerin kötülük işlemelerine engel olmalıdırlar. Çünkü Yüce Allah bu ümmeti bu vasfı ile övmüştür. Nitekim Yüce Allah şöyle buyuruyor. Sizler insanlar için ortaya çıkarılmış hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten alıkor ve Allah'a inanırsınız. Eğer ehli kitap yani Yahudi ve Hristiyanlar iman etselerdi kendileri hesabına hayırlı olurdu. Gerçi aralarında müminler vardır fakat çoğunluğu fasıktır. Ali İmran suresi yüz onuncu ayet-i kerime. Bir açıklamaya göre bu ayetin baş tarafının anlamı sizler levh-i mahfuzda Allah tarafından insanlar için ortaya çıkarılmış hayırlı ümmet olarak kaydedildiniz şeklindedir. Burada söz konusu olan maruf yani iyilik Allah'ın kitabına ve selim akla uygun düşen şey, buna karşılık münker yani kötülük de Allah'ın kitabı ile akılla bağdaşmayan şey demektir. Yüce Allah bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Aranızda hayra çağıran ve iyiliği emredip kötülükten sakındıran bir ümmet bulunsun. İşte kurtuluşa erenler bunlardır.
Ali İmran yüz dört. Öte yandan Yüce Allah başka bir ayette iyiliği emredip kötülükten sakındırma görevini yerine getirmeyen cemiyetleri kınayarak şöyle buyurmuştur. Onlar birbirlerini işledikleri kötülüklerden sakındırmazlardı. Takındıkları bu tutum ne kadar kötü idi. Şimdi maalesef bu siyasette de böyle şeyler var. Adam oy kaybedeceğim, işte makamımdan olacağım. Bu herkes için geçerli. Belediye başkanından tut bilmem nesine kadar. Kendi kitlelerini tutabilmek adına kötülüklerden sakındırmıyorlar. Neye bakıyorlar? Genelde İstatistiklere. Ama ben ne, ne zaman ne şekilde davranırsam oy kaybederim. Ne yaparsam oy kazanırım üzerinden devam edildiği için kimisi ben falancacıyım, ben filancacıyım, işte ondan başka tanımam. E Allah'ın dediği nerede kaldı? Allah'ın kitabına göre hükmetmezsen ne oluyor halin? Allah'ın dediğine göre hareket edeceksin. Allahu Teala'dan daha iyi hüküm veren mi var? Yüce Allah diğer bir ayette de şöyle buyuruyor. Keşişler ve hahamların onları günah söz söylemekten ve haram yemekten sakındırmaları gerekmez miydi? Bu tutumları ne kadar kötüdür. Şimdi bugün bakıyorsun bizde keşiş yok, haham yok. Bizde ne var? İmam var, müezzin var. Onları günah söz söylemekten ve haram yemekten sakındırmaları gerekmez miydi? Yani siyasiler bir yanlış yaptığında buna durun yanlış yapıyorsunuz diyen kimseler bulunması gerekmez miydi? Bu tutumları ne kadar kötüdür diyor Cenab-ı Allah. E Allah'ın ayeti var. Şimdi burada kıvıralım mı? Eğelim bükelim mi yani? Bizim bir tane oyumuz var. Bir tane söz hakkımız var. Herkes kendine mukayyet olsun. E şimdi bile bile bu yanlışları yapan kimselere cezalandırmak lazım. Yani yanlışta ısrarcı olmamak lazım. Kulak çekmek lazım. Bunda bir şey yok. Bunda kötü art niyet bir şey yok yani. Kulak çekmezsen adam yapmaya devam eder. Birileri bir şey söylemesi gerekiyor. Şu noktayı belirtelim ki iyiliği emreden kimse eğer mümkünse bu görevi başkalarının görmediği bir yerde muhatabı ile baş başa kalarak yapmalıdır. Yani imkanın varsa çek kenara, kenarda konuş. Millete rezil etme yolunu tercih etme. Bu şekilde bir yola girdiğin zaman perde yırtılır. Sen adamı milletin içinde rezil edersen olay daha da katlanır, büyür, adam sana kini artar. Ama kenarda çekip söylersen Yani dersen ki sen böyle böyle yaptın, bak bu yaptığın yanlıştır. Böyle yapmayalım. Yani pozitif eleştiride bulunalım yani. E ne yapıyor? Herkes yıkıcı muhalefet birbirine karşı. Şimdi öbürkü de güzel şey, muhalefet de güzel şey yapar, öbürkü de güzel şey yapar. Muhalefetteki adam da güzel şeyler söyleyemez mi? Onun dediklerine de kulak vermek gerekmez mi? Kim doğruyu söylüyorsa o doğruyu biz alalım. Neredeyse o doğru alalım. Nitekim Ebu Derda, Derda'ya Allah ondan razı olsun, Müslüman kardeşine başkalarının yanında vaaz veren kimse onu küçültür. Buna karşılık yalnızken kardeşine öğüt veren kimse onun değerini yükseltmiş olur. Fakat yalnızken verilen öğüt eğer Müslüman kardeşi üzerine etkili olmazsa o zaman ona başkaları yanında öğüt verir ve böylece karşısındakini kötülükten vazgeçirme konusunda iyilik taraftarlarının desteğini sağlar. Eğer fayda vermiyorsa gizli yaptığın öğüt, artık milletin yanında bunu söylemen gerekiyor yani. Şimdi öğretmen geliyor kulağına söylüyor. Adam anlamıyor. Anlamayınca artık sınıfta mecbur herkesin içinde söylemek zorunda kalıyor. Allah muhafaza. Ki çok kötü bir durumdur yani. Cenab-ı Allah da belki bizi mahşerde toplayınca hala büyük günahlarımız varsa, tövbe etmemişsek orada bunları milletin içinde söyleyebilir. İnsanların ya gizli gizli söylemedi mi Cenab-ı Allah sana kaç defa günde belki ikaz geliyor. Kaç defa uyarılıyorsun belki farkında değilsin. Allah'ın kitabını okusan zaten o daha fazla o işaretleri alacaksın. Okumadığından dolayı daha az sinyal geliyor olabilir. Senin algın, şuurun açık değil çünkü. Çünkü iyiliğin taraftarları bu desteği sağlamazlarsa kötüler karşısında yenik düşerler ve bunun sonucu olarak da Yüce Allah kendilerini genel bir cezaya çarptırarak hepsini helak eder.